Saygıdeğer Çanakkale hemşehrilerim, Çanakkale'de özellikle koronavirüs salgını dolayısıyla kısıtlanan hemşehrilerimiz ve hayatlarını sokakta geçirme zorunda olan çalışma zorunda olan neler yaptığımızı, ne tür kolaylıklar sağladığımızı paylaşmak için sizlerle beraberim. Malum 65 yaş üzeri ve 20 yaş altında çalışmayan gençlerin sokağa çıkması yasak. Özellikle 65 yaş üstü insanlarımızın taleplerini, erzak taleplerini, destek taleplerini yerine getirmeye çaba gösteriyoruz. Hem 112 servisi biliyorsunuz orada e, vefa grubu var. E, biz de orada hizmet veriyoruz. Yani oraya gelen taleplerden belediyenin yapması gerekenleri biz karşılıyoruz. Ayrıca 444 17 17 telefonlarında belediyenin çağrı telefonlarında gelen talepleri yerine getiriyoruz. Bugüne kadar çağrı sayısı itibariyle 651 adet erzak dağıtmışız. Sıcak yemek taleplerini yerine getirmişiz ve getirmeye devam ediyoruz. Bu arada 305 tane hemşerimiz de bize marketlerden erzak polisi temin etmiş. Biz de onları ilgili talep eden insanlara, ihtiyaç sahibi insanlara dağıtmışız. Eğer buna devam etmek isteyen hemşerilerimiz varsa, bize destek olmak isteyen hemşerilerimiz varsa yine arzu ettikleri marketten koli temin edebilirler. Biliyorsunuz Ramazan ayımızda giriyor. Bu bakımdan fitre, zekat yerine de geçer bunlar. Ve oralardan biz gidip o temin edip ihtiyaç sahibi insanlara dağıtabiliriz. Bu arada pazarlarımızda, otobüslerimizde maske dağıtımımız devam ediyor. Çünkü insanların toplu olarak pek zorunlu olduğu yer. Pazarlarımız haftada iki güne düştü. Cuma günü ve cumartesi günü Esenler Pazarı olmak üzere. Yine orada da maske dağıtımına devam ediyoruz. Belli bir nizam içerisinde vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin orada alışveriş yapması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Onun dışında gezici su doldurma aracımız var. Akıllı seyirci olan hemşehrilerimiz, sokağa çıkma yasağı olan hemşehrilerimize gidip orada destek oluyoruz ve onların sularını dolduruyoruz. Bir tonluk su kullanım hakkımız 10 tona çıkarıldı. Bunları da belirtmiştik. Ve, e, bu noktada her türlü desteği gayreti e, gösteriyoruz. Her türlü talebinizi bize ulaşmak suretiyle 444 17 0 telefona ulaşmak suretiyle e, bize iletebilirsiniz. Elbette ki 112'de bu serviste vefa hattı da onu kullanabilirsiniz. Burada hedefimiz e, olabildiğince sokak çıkmadan evimizde kalarak e, bu dönemi geçirmek. Fazla uzun süreceğini ummuyorum. Tahmin etmiyorum. Onun için çoğunun gidip azının kaldığını varsayarak biraz daha sabırlı olmamızı diliyorum. Her türlü ihtiyacınızı gidermek üzere hazırız. Belediyemiz kendi imkanlarını onlar da koruyarak, kollayarak bir nöbetleşe çalışma düzenine geçmiş olarak ama hizmeti aksatmadan devam ediyoruz. Bakımdan hiç endişeniz olmasın. Bu konuda sizlerin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ee, evde kalmanızı bir kez daha tekrar et, rica ediyorum. Ve bu noktada da üstleri olun, moralinizi bozmayın. Hatta psikolojik destek hattımız var belediyemizin. Arzu eden hemşerilerimize bu hatlarda destek olabileceğimizi ifade ediyorum. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler.